Bu fıstık reçelimiz böyle göründüğü gibi taze fıstıkta, çağla fıstıkta yapılıyor. Yapması çok zahmetli ama yapıldıktan sonra da harika bir lezzet oluyor. Herkes tarafından çok beğeniliyor. Antep'in yeni lezzeti. Yiyenlere afiyet olsun. Bu kozalak reçelimiz astım ve bronşit hastaları çok talep ediyor. Yiyenlere şifa olsun. Bu kuşburnu pekmezimiz. İçine dut pekmezi koyduk. Tatlandırmak için şeker koymadık. Herkes çocuklarının bağışıklık sistemi için alıyor. Çocuklarına şifa olsun. Bu da kekik reçelimiz. Bunun da salamorası piyasada çok ama reçeli yok. Bu da reçeli de ayrı bir şifa. Yiyenler beğeniyor. Kekiğin reçeli mi olur diyorlar ama oldurduk biz. Yiyenlere afiyet olsun. Bu da kapar reçelimiz. Piyasada salamorası var ama reçeli yok. Araştırdık. Biz de reçelini yaptık. Ayrıca bir şifa kaynağıymış. Yiyenlere şifa olsun. Evet, bu kantaronun yağı. Bu da kantaronun reçeli. Kantaron yağı herkes tarafından biliniyordu ama reçeli bilinmiyordu. Biz kantaronun reçelini de yaptık. Şifa kaynağı. Herkes seviyor, şifa diye alıyor. Yiyenlere şifa olsun.